Evet, merhabalar. Stellantis'in gelecek planlarında Egea'nın yerine 308 ve Astra L'nin kardeşi çok daha pahalı bir model olduğunun altını çizmiştik. Uygun fiyat noktasında Egea artık son noktada olacak derken burada yeni bir adım geldi. Şu an yeni Punto'yu görüyorsunuz ve arka tasarıma dikkat ederseniz burada bir sedan yapıyla karşı karşıyayız. Yani B segmentinde sedan Corsa altyapısında bir Punto hazırlanıyor. Bilmeyenler için tekrar hatırlatmak gerekirse PSA yani Peugeot Citroen grubuyla beraber FCA yani Fiat grubu birleşti. Haliyle ortak altyapıları kullanmaya başlayacaklar. Burada özellikle hem B segmentinde hem C segmentinde de ağırlıklı olarak PSA grubunun altyapılarını göreceğiz. Yani gördüğünüz Punto hem Peugeot 208 hem de Corsa ile kardeş olacak ama sedan yapısıyla beraber hem uygun fiyat hem de bizim gibi pazarlar için daha uygun bir model olacak. Tabii henüz taslak çizimlerle karşı karşıyayız. Acaba ülkemizde satılır mı merakla bekliyor olacağız. Dediğim gibi Egea'nın yerine çok daha pahalı bir C segmenti ürün gelmiş olacak. Burada belki Egea'nın üretimi aynı Renault Megane cephesindeki olduğu gibi farklı bir fabrikada yerli üretim olarak devam edebilir. Çünkü Koç grubu da aynı şekilde otokar çatısı altında bu aracı belki üretecektir. Megane'ın aynı yolunu izleyip bunu bize zaman gösterecek. Evet, konuğum bugün Punto'nun sedan modeliydi. Tasarımı ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.